Herkese merhabalar sevgili dostlar. 20 Mart Perşembe günü İzmir Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir'de 9 koşulu bir program var bizleri bekleyen. Size bunun tahminlerini sunacağız. Bu arada Antalya'da yayında. Antalya'da da 7 koşu var. Altılıda bir banko bir alternatif tek verdik. Ama aslında ikisi de banko olabilecek atlar. Tamamen size kalmış. Yani ister ikisini atın tek, ister birini atın diğerini atmayın. Size bıraktık diyebilirim biraz tercihi o konuda. Evet, kanalımıza abone değilsek bir abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler biliyorsunuz katıl üyesi olabilirsiniz veya teşekkürler üzerinden destek verebilirsiniz. Ben yine hatırlatmayı yapayım. Katıl üyeliğinde bir değişikliğe gittiğimiz için eğer önceden bir üyeliğiniz vardıysa bir kontrol edin. Eğer iptal olmuş gibi gözüküyorsa yeniden üye olabilirsiniz. Bu maiden üyelik düzeyini kaldırdık arkadaşlar. Üyeliklerde bir yenilemeye gittik. Zaten biliyorsunuz ki en başından beri hep aynı geliyordu. 3-4 senedir aynı şekildeydi. Bu sene artık bir değişikliğe, bir düzenlemeye gittik. Size kalmış tamamen desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Teşekkürler üzerinden de destek verebilirsiniz. Bize videonun alt kısmında teşekkürler butonu var. Oradan tıklayıp bize destekte bulunabilirsiniz. Saat 2'de Maiden 4 yaşlı Araplar 1300 çim pist yarışı olacak. 10 adet safkan start alıyor. Bu koşuda favori göstereceğimiz isim 118 gün arasına rağmen çim performansıyla bildiğimiz Muhammed Mir Bilgin'le birlikte Umut Gücü 5 numara olmuştur. Rakip olarak bilhassa burada değerlendirmeye alacağım birkaç isim olacak ama yani şunu söyleyeyim, eğer bu at Umut Gücü yani birazcık bile olsa fark yaratacak düzeyde koşarsa kazanır. Ama oldu ki bu at da eksik koştu. Yani olabilir mi? Olabilir, ihtimal dahilinde olabilecek bir şey. O halde arkadaşlar dikkat etmenizi istediğim isimler şöyle. Hüseyin Şimşek'le 9 numara Ejder Kız. İlk kez çime çıkacak olan Erhan Aktuğ ile Küçük Ramses 4 numara ve Bekir Mert Mırık'la 2 numara Kayı Fatih. Toplam 4 ata kadar çıkılabilir. Biz tercihi böyle yaptık. Geçelim ikinci koşuya, saat 2.30'da satış 1. Satışlarda 1, 2, 3, 4 fark etmez. Handikap için veya şart için bir anlam ifade etmiyor. Tamamen satış miktarıyla ilgili bir durum. 4 yukarı İngilizler 1600'de kuma çıkıyorlar. Arkadaşlar 9 adet safkan bulunuyor. Favori göstereceğimiz isim 6 gün evvel kazanan Muhammed Mir Bilgin'le birlikte Obrada 6 numaradır. Obrada bu formuyla bu yarışı da kazanmalı diye düşünüyorum. Ama 6 gün evvel start almış 10 yaşındaki bir atın ne kadar iyi koşup koşamayacağı ayrı bir soru işareti. Ondan sebep burada Ayvalık Ateşi 1 numaraya bir fırsat gelecektir. Kadir Tokaçoğlu ile denenmeli. Bir hafta evvel kazanan Nevzat Avcı ile 54 kiloda Apologize 7 numaraya da yine şans vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Bir de 2 tane yarış gördü etti. Daha iyi koşabilir burada. 3 numara Hegel, İbrahim Sefa Söğüt'le birlikte ona da bir fırsat verelim burada. Çünkü 2 yarış gördü. Üçüncüsünde etkili olabilir. Dikkat etmekte fayda var. 4 yaşında bir safkandan bahsediyoruz en azından. Burada iyi bir yarış çıkartabileceğini düşünüyorum.
Yani 6, 1, 7, 3 toplam 4 at burası için. İdealdir yani. Üçüncü koşu saat 3'te Maiden 4 yaşlı Araplar 1300 çim pist yarışı olacak. 10 adet safkan var. Çoğunluğu çimde veya sentetikte boy göstermemiş isimler gibi gözükmekte bu grup baktığımızda. Bilhassa da içlerinde ilk kez start alacak olan 4 yaşında bir safkan Lila Kız bulunuyor. O da tabii ilk kez koşacağı için ayrı bir durum söz konusu. Ben Gürsu ve Sülo orijinalına, özellikle Sülo tarafına ötürü Lila Kız'ın çimde gitmesini bekliyorum. Kadir Tokaçoğlu ile birlikte ilk önerim olacaktır size. 8 numara Lila Kız. Ardından 1 numara Acarbay Muhammed Miri Bilgin idaresinde ve Mustafa Çiçek'le Sarı Yusuf 2 numara önereceğim isimlerdir. Burada 3 atlı bir oyun öneriyorum. Burada bir geniş kupona gerek duymadım arkadaşlar. 8-1-2 toplam 3 atlı tercihimiz bulunuyor bu koşu için. Dördüncü koşuya gelelim saat 3.30'da 14 handikap 4 yaşlı Araplar 1900 kum pist yarışı 11 adet safkan var burada. Muhammed Mirbilgin'le Fettah Zade 3 numara favorimiz. Eray Çizik'le Küçük Ercan 1 numarayı da tavsiyelerime aldım. Sonrasında Mustafa Şekli Yetim İbrahim 4 numara diyorum. Bekir Mert Mırık'la birlikte Sarsala 5 numarayı da tavsiye edeceğim sizlere. Ve sonrasında burada artık 5. bir at konusu gündeme geliyor. Mert Uyar'la Adanalı Tay 2 numaraya fırsat verebilirsiniz. 4 gün evvel en son 4.lük elde etmişti Adanalı Tay. Yani 3 favori, 1, 4 bilhassa ilave, 5 numarayı da bir ilave olarak gördük. Ondan sonra da dedik ki zaten artık bu noktada 2 numaraya da 5. at fırsatını tanıyıp 1, 2, 3, 4, 5 yapabilirsiniz. 5. koşuya geldim. Saat 4'te 16 handikap 4 yukarı Araplar 1400 kum yarışı. 13 adet safkan var. Favorimiz Ekürülerdir. 10 gün evvel ikinci olan ve dördüncü olan safkanlar. Birinde Nurettin Şen var Saluki'de. İbrahim Sefa Söğüt ise Aydın Efes'inde olacak. 3 numarayla başlayalım. 10 gün evvel ikinci olmasından mütevellit onu öncelikli görelim. Muhammed Mirbilgin'le 4 numara Kazancı'yı tavsiye edeceğim. Mustafa Çiçek'le Ser Şövalye 6 numarayı önereceğim. 6 gün evvel ikinci olan Alaaddin Küründük'le 7 numara Tılısım'a da şans tanıyorum. Kalan isimlerden eğer tercih ettiğiniz bir isim varsa yazın. Yoksa 4 hatta bırakabilirsiniz arkadaşlar. 3, 4, 6, 7 yeterli gördük. Başka bir at isteyen varsa yazsın. Yoksa burayı böyle bırakabilirsiniz. İlla sen bir tane at söyle diyorsanız bana Kılıç Osman 9 numara Eray Çizik'le birlikte 5. at olabilir. Ama bence kendi tuttuğunuz atı yazın bu 5. at için yani. Ama illa diyorsanız ki sen söyle ben yazacağım. O zaman burada 9 numarayı yazarız 5. at için.
Gelelim 6. koşuya, saat 4.30'da 14 handikap 3 yaşlı İngilizler 1900 kum pist yarışı, 9 adet safkan start almakta arkadaşlar burada. Yani şimdi burası bu 9 atın ciddi bir mücadelesi olacak. Bu belli. Burada bir tek geçme yoluna gidilebilir. Onu bir söyleyeyim. Tabii kimi tek bırakacağız diye düşünebilirsiniz. Şöyle ki muhtemel gözüken arkadaşlar burada Red Storm ve Erbaalı Sadi. Son yarış performansı meselesinde ve genel üst üste bir gelme meselesinde birbirlerine yakınlar bu safkanlar. Biraz risk alıp 3 numara tek bırakılabilir. 2 kiloda bir avantaj da var vesaire. Hani uzun bir yarıştan bahsediyoruz. 1900 illaki bir fark yaratacaktır. 3 numara Red Storm risk alınıp tek bırakılabilir arkadaşlar. Aksi takdirde 1 numara potansiyel rakip zaten biliyorsunuz, söyledim. 3 numarayı tek olarak görüyorum. Bu riskin farkında olarak. 7. koşuya geldiğimizde ise kısa vade 9 bir yarış görüyoruz. 3 yaşlı İngilizler 2000 metrede kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar 4 at var. Garantiye gitmek istiyorum diyen varsa 1-2-4 yapıp geçebilirsiniz. Çok tuhaf bir yarış. Ya gerçekten çok tuhaf bir yarış. Şöyle ki ya Brave Champion, ben size göstereyim direkt atı, anlayacaksınız zaten. Yani William Giroux 2. lig, Fehmi Simsaroğlu 2. lig, baktığınızda bu atın gelmesi gerekir gözüküyor. Kısa vade 6'sı var. Kısa vade 9 ikinciliği var. Böyle bir performansa sahip. Good Kind of'a bakıyoruz. Şart 3, şart 4 kazandı. Ondan önce de Maiden kazandı. Yani yeni başlamış aslında aşama kat etmeye ve Selim Kaya binecek. Ve Özcan Yıldırım'a bineceği Ron Weasley ise o daha enteresan bir örnek. O da geçen sene 3 yarış koştu. Bu seneki ilk startında 3 ay aranın ardından, bakın Aralık'ta koşmuştu, Mart'ta geldi, kazandı. O yüzden risk almak istemiyorum diyorsanız 1-2-4 yapabilirsiniz. Ama bir numarayı tek bırakmakta hiçbir mahsur yok. Bu yarış biraz sürprize açık ama Brave Champion eğer burada gelirse emin olun bu at birçok grupta rahat rahat kazanır. Ama dediğim gibi 2 ve 4 numaranın da ilk defa böyle bir yarışa çıkacağını ve bu yüzden de sürpriz yapabileceklerini unutmamak lazım. 8. koşu 5.30'da Maiden 4 yaşlı Araplar 1300 çim yarışı. Evet, 10 adet safkan var. Berkiye ile Koşan Aleküri. 1 numara Nevzat Avcı ile Borzemir'le başlıyorum. 2 numara Mergen Han'la devam. Mertcan Çelik'le Kan Kardeş 5 numarayı ilave ediyorum. Bir de burada yazmışken bir ekürüyü de yazalım. 6 numara Berke'yi ilave edip toplam 4 ata çıkalım arkadaşlar. 1, 2, 5, 6 bizim için yeterlidir.
9. ve sonuncu koşu 14 handikap dişi 4 yukarı İngilizler 1600 kum yarışı saat 6'da. Burada Beyond the Sea ile Castle Fairy ekürü koşu 16 adet safkan var. Kum pist performansları önemli. Beyond the Sea son yarış 3. olmuştu. Ekürlerden başlıyoruz 1 numarayla. Sonra Mertcan Çelik'le 3 numara Toket to the Moon. Mustafa Çiçek'le Persian Angel 4 numara. Nevzat Avcı ile Leader of Smiles 5 numara. Yani kalan isimlerden çok fazla bir ihtimal düşünmüyorum ama bir tek gözüme çarpan İbrahim Sefa Söğüt'le Firing Bullets 11 numaralı safkan. Toplam 5 atlı bir oyun olabilir burası. 1 numarayla başladık. 3, 4, 5 dedik. Sonra da 11 ile bir ilave yaptık. Bu şekilde videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. 7. koşu 1 numara Brave Champion alternatif tekinizdir ikinci altılı için. 6. koşu 3 numara Red Storm'un yine tek bırakılma durumunun olduğunu söylemiştik. Bunun haricinde ilk altılıda başka bir tek meselesi olmadı arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. Yani 6. ve 7. koşu tek olarak belirlediğimiz yarışlar. Antalya yayında 2 tane tekimiz var. Bir banko bir alternatif dedik ama isteyen ikisini de tek geçebilir. Bayağı öyle isimler. İzleyebilirsiniz o videoyu da. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden de destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.